Ne istiyorsun buna?
Bunları ona vereceğiz ya.
Ona veririz mi?
Al işte on lira para mı kardeşim bu?
on lira. Değil işte vallahi Yakup abi.
E on lira, on lira param bu. Yarın bir de ben adam kurban kesemedim der.
Süt kuzu bunlar değil mi?
He.
Hı hı.
Kurban kesemedim ben der.
Bu toplu vakada ona ne istiyorsun? Koyun mu?
On, on üç lira veririz ona da ya.
Erkek. Erkek değil mi o?
Bak görüyor musun on üç lira.
Ha.
Vallahi be Yakup abi. Ne olacak bu pazarın hali?
Görüyorsun değil mi? Ölü ölü.
Pazar bitmiş ya.
Ama öyle ya, bu hayvanın üzerinde, bu garibanın üzerinde nasıl, neden oynuyorlar? Bu da bilmiyorum ben ya.
Ya vallahi billahi bak.
Bu hayvan yedi, yediği yemi kurtamıyor.
Ya bunlar süt kuzu işte abi. Aslında böyle bak şuna bak. Buna ne istiyorsun abi?
Kuzu bak. Abi on iki lira.
Bu on iki lira mı?
He, on iki lira.
Şu hayvanı çekeceğim ben de.
Alan yok, soran yok. Al on iki lira. He.
Bu, bu hayvana.
Evet, on iki lira.
Vallahi billahi çok güzelmiş abi.
Öyle bir şey var mı?
Bak şöyle. on iki lira bu hayvan.
He.
Hepsi erkek değil mi bundan? Ha ben dişi gibi geldi bana da. Şu arada ona hangisi on lira bunlar? Şu. Dişi değil mi o? Dişi on lira. Bunlara ne istiyorsun erkeklere? Ne dedin abi bu tüylü hayvanı?
Kaç lira? On iki buçuk mu on üç mü?
on dört ha. Maşallah ya bak hayvan güzelmiş yalnız ya. Aman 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 aman. Selamünaleyküm.
Sağ ol, epey çektin ama sen.
kırk bir kere maşallah abi ya. Bu hayvan çekilmez mi ya? Allah nazardan saklasın. Karabaş mı abi bu? Ne bunun adı ya? Cinsi ne bu böyle maşallah ya. Traktörün kasasını doldurmuş. Aldık. Dayı hayırlı işler. Selamünaleyküm. Satıldı mı bari abi? Alışveriş oldu mu?
Oldu oldu ya şey.
E, kaça paradan?
Saç, saçız yem paralarını ödeyeceğiz tamam.
E, değil mi?
Ancak borç kalmıyor yani.
Şeye yemciye mi çalışıyoruz diyorsun abi?
Aynen yemciye çalışıyoruz yemciye.
Bu sene böyle mi oldu abi?
Aynen bu sene böyle oldu.
<laughs> Allah. Kaça paradan verdik abi kuzulara? Kaça paradan gidiyor?
Yani on lira ya.
On değil mi?
Ha, garbenden kesin de.
Değil mi? Her, grup, grubu kesmeyen kalmasın mı diyorsun abi?
Aynen. Aynen aynen. Et yemedik demesin.
Abi çok şey ya. on lira olur mu bu hayvanla ya değil mi?
Diyanet bile on bir buçuk lira açtı adam.
E, vallahi bile ne yapacaksın abi ya hayvanla? Bu sene böyle ya.
Yapacak.
Satmadın mı vermesen olmuyor değil mi? on lira. Tamam abicim.
Alışverişi bizde görsün millet.
Abi olsun Allah'ın izniyle inşallah ya. Hadi bakalım abi hayırlı işler.
Dur gel efendim biri çeker.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Efe de sokuldu o şeyin altına.
Dur bakalım şöyle çıkaran mı?
Ha çık abi. E, e, ha Efendi elinin erkeği mi bu?
Kafe kafe.
Efendi herkese.
Ha ha.
Ya.
Ahmet, Ahmet Korkmaz'ın herkese. Ahmet Korkmaz.
Ha Ahmet Korkmaz. Abi.
Dur bir çözeceğim şunu da çıkaram şöyle meydana.
Çöz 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 çöz.
Efe. Şunu çözeceğim nasıl var?
Ha.
Efe.
Görün değil mi?
Al bırak. Şöyle dur lan şöyle dur Efe.
Ha.
Oldu.
Evet aldık aldık. Abi ne istiyorsun buna?
yirmi istiyorsun da on sekize vereceksin.
on sekiz bayram pazarı Arife gün diyorsun, on sekize düştü fiyat değil mi?
Evet ya düştü. Evet. Evet.
Maşallah şuna bak, alışkın el alışkın bu ha.
Şuradan ya.
Ercümen Ercümen. Ercümen bunlar Ercümen.
Evet.
Ya sen çekil.
Heh, şöyle çekin.
Böyle meydana çık, arkadan da çık.
Heh. Tamam, hayvan belli bak. on sekiz lira arkadaşlar.
Aya bak.
Efendili köyünden bu organik hayvanlar güzel.
Organik ha. Besi. Organik.
Hemen koşun gelin diyoruz değil mi abi? İhtiyacı olanlar gelsin hemen.
Gelsin.
Bunlarla mısın abi?
Evet, evet.
Bunlara ne istiyorsunuz abi?
Bunlara da on yedi istiyoruz abi.
Kara gözlü şey yapıyor. Şuna falan hep on yedi şeyler ha. Havada sıcak ha. Abi ha. Sam hayırlı işler. Abi ne yapıyorsun ya? Kızıldam'ın malları bunlar. Kızıldam'ın. Bunun olacağı ne? yirmi değil mi? Bunun olacağı yirmi lira diyorsun ha. Bizim bak arkadaşımız Süleyman da arkadaşımız.
Oğlan, oğlan aldım ben.
Heh.
Oğlan alıvereceğim ben.
Bak ben alacak. Ben gariban
Bak.
Ben aldım ben abi.
adamım. Yeni ayrılmışım pederden.
Bak günah benim olsun.
Ah abi ben de garibanım ya.
İki tane hayvan.
Gözünü seveyim. Yemciye tüm
Şuna bak,
iki yüz kilo, yüz on kilo
milyonlarca
senin üstünde bak
geldi.
borcum var ya.
tişört var bak, benim
Orospu çocuğu yalan
Vallahi
üstümde tişört dahi
söylüyor.
bunu da çıkaracağım da utanıyorum ya.
yok bak. Bak ayakta şey yok, çorap yok.
Şeyini. Bir tanesi yüz kilo geliyor hayvanın.
Görün işte.
Orospu çocuğu yalan söyleyen otuz beş milyar almadı
Gülmeyecekler bilsem bunu da çıkarmayacağım ya.
Sen yanlış
sabah.
Aman gari.
ondan.
Hadi bakalım alışveriş olmuş. Soru verem telefon.
on iki diyor onu.
on iki mi? Sor bakalım.
on iki diyor.
Buna, bunu kaça verdi?
O verilmedi.
Ha şu şu şu.
Vallahi onu on iki mi dedi? on iki.
İyi bakalım gelsin.
on üç gitti o.
Ha?
on üç gitti.
Ha, bu on üç.
on üç mi siyah şey?
He.
Bu biraz az. Bu erkek mi dişi mi bu ya?
Erkek.
Erkek değil mi? Bunlar hayvanlar bunlar bak ya.
Erdal gel gidelim oğlum Harun.
Oldu abi. Yürü ben.
Ya yazı yazı.
Şimdi buna buna üç hayvana pazarcılık yapıyoruz değil mi şimdi?
He he he.
Ha bakıyoruz yani.
Aynı ayar olsun hepsi de. Abi balık gibidir hayvanlar.
Dur bakalım.
Bunlar Akpınar abi.
Söverler eski adı ya. Akpınar Köyü.
Akpınar severler. Elin beğendi on yedi diyor bunlar abi.
Heh.
Tabi nasip.
on yedi lira değil mi tanesi, öyle mi dedin Erdal?
Evet evet aynen. Ha, genel aynı hayvan. Evet bak bir küçük bir pazarı payı var mı var.
on yedi mi dedin sen bu boynuzluya?
Buyur dayı beğen.
Ya adam sana üç tane alacağım diyor Erdal, sen de. Heh. Bir şeyler yapın, üç tane daha zaten az bir şey kalmış. Satmışsın çoğunu. Tamam.
Alo. On üç bey. On bir şey olur. Pazarlık gelmeyeceksen on üç lira. Allah bin bereket versin. Hayırlı müşteri versin. Amin cümlemize.
Adeciğim hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim.
Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Şükür sen de iyisin.
İyi. Bunlar kalmış.
Ya bunlar kaldı gari.
İyi, Allah'ın izniyle satıyoruz değil mi?
Satıyoruz.
Buna mı dedin on üç lira diye sen abi?
On üç buçuk dedim ha.
Ha, on üç buçuk. Bu koç, buna ne istiyorsunuz?
On üç lira. Al.
Buna yirmi beş lira diyoruz abi.
yirmi beş.
Bak onun bir eşi daha var yine.
Ha bu değil mi?
Bunu verdik bak biraz önce Karakoç'un.
Karakoç'u. Onu şuradan çeken bakalım dursam. Kaça verdiniz onu?
Ben şöyle benim abi.
Bunu yirmi beşe verdik abi.
Bu çekti on iki.
Bu karakoç yirmi beşe mi gitti? Oo. Güzel hayvanmışmış ha.
Benim Edremit'te et dükkanım var, sıkıntı.
Bu? Bu başkası. Arkadaşın. Arkadaşın, anladım.
İstediğin mi kuzu on yedi, on sekiz.
Heh. Şuna ne dedin sen buna? Bir daha söyle. yirmi beş mi dedin? Kaç?
Buna yirmi beş lira dedik.
yirmi beş lira.
Karakoç ayarında bak bu. Her bütçeye var. on üç buçuk lira o.
Bu, bu kuzu değil mi? Doğru söylüyor.
Paraya göre kuzu var diyor.
Parasına göre, kilosuna göre.
Parasına göre ya.
Parasına göre değil de kilosuna göre. Ha.
Kilosuna göre, in- insanına göre.
İnsanına göre. Aynen.
Adam adamına göre kuzu var.
Adamına göre muamele. Öyle olur.
Adam, adam, adamına göre kuzu var.
Hayır, adamına göre olmaz burada değil mi?
He.
Herkese eşit.
Eşit.
<laughs> Aynen kardeşim.
A- ayrım yok.
Aynen kardeşim. on bir lira öyle mi amcaoğlu bunlar? Bunlar mı kaldı? Başka var mıydı? Hepsi bu. Olup olanı bu. İyi inşallah satılıver bugün de ya. Pazarın en sonundasın sen. Baksın ya pazar burada. Sen en sona gelmişsin pazarın. Buraya gelene kadar millet buluyor. <laughs> E, erkek değil mi bunların hepsi? Dişi de var. He, tamam, hepsi erkek. Yok değil mi? Tamam. Şu yer.
Dört. Hangisini beğenirsen bunu al. Benim için önemli değil.
Bilal abim hayırlı işler.
Eyvallah. Şu.
Allah kolaylık versin. Nasılsın? İyisin abi?
Sen ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür abi. Pazarı çekiyoruz bugün. Arefe günü.
Tamam, pazarı çeken bu.
Çekem abicim çekem. Sen bak müşterine. Abdullah. Kuzular güzel ha. Maşallah o. Vallahi. Mehmet dayı. Bilal abim.
Efendim.
Ne istiyorsun bunlara ya?
Bunlar on iki lira, on iki lira.
on iki lira mı?
Seç beğen.
Hepsi hepsi aynı boya yakından birbirine.
Kampanya yaptık. İmden ucuz, tansaçtan ucuz.
Vallahi billahi bir doğru söylüyorsun lan abi.
Ucuz.
on iki lira. Evet bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kuzulara on iki lira istiyor. Kaşıkçı köyünden Bilal abimiz. Bunlar mı kaldı abi? İyi hayırlısı abi ya. Senin mi?
O da aynı, o da gelen.
Süleyman buna ne istiyorsun?
Bunu sattık abi ya.
Satıldı mı? Kaça verdin kardeşim?
Bunu yirmi üçe verdik.
yirmi üçe. Sende hepsi var.
Ha, bizde var maşallah, hepsi de var bizde.
Ama sen hayırlı işler, Allah pazar versin. Bu yerdeki erkek.
O da bizim.
Buna ne istiyorsun kardeşim?
Buna on iki lira dedik.
on iki lira. Bakın arkadaşlar on iki lira on numara bir erkek.
Duble duble.
Duble. Süleyman'ım koçlara ne istiyoruz kardeşim?
Koçlar abi on beş yirmi arası.
on beş yirmi arası değil mi? Hayvanlara bak ya maşallah ya.
Evet.
Bu sene pazarın gülü on beş lira bu hayvana.
Pazarın gülü. Evet.
Şöyle boynuzunu bir şöyle bir Hı. Amanın. Geçmeyecek mi? Geç bakalım, çek şunu şöyle bir görem hayvanı millet yani tabi sıcakta hayvan kafasını yere basıyor. Eğiliyor. Heh.
Biz yanıyoruz abi sıcakta ya.
Vallahi billahi şuna bak. Tamam.
Pazarın gülü abi ya.
Heh. Şuna baksana ya.
Pazarın gülü abi.
Maşallahı bak, kırk bir kere maşallah.
Buna on sekiz lira diyoruz abi.
Bu on sekiz lira değil mi?
Bu on sekiz lira abi.
Diğerleri? Ha bu şu hayvana bak, balık gibi kırk bir kere maşallah. Allah nazardan saklasın.
Buna on yedi lira diyoruz.
on yedi. Hı. Çek ya onu.
Buna yirmi lira diyoruz abi.
yirmi. O. Yani on beş, on sekiz, yirmi değil mi?
Böyle boy boy gidiyor. Yani on beş, on sekiz, yirmi.
Fiyatlar normal ya, hayvanlar büyük, iri.
Ya fiyatlar normal ya da abi.
kırk kilodan aşağıda hayvan yok burada değil mi? Karkas eti yani.
Yok.
Bak. Oo, o da kara, kara gözlü.
Pazarın gülü abi, gülü.
Şuna baksana ya. Tanker gibi değil mi?
Pazarın gülü. Acaba bunlara ne diyor? on lira abi bunlar.
Bunlar on lira.
Bunlar da ona lira mı Süleyman?
Evet.
Bunlar da senin değil mi?
Ha, bunlar da bizim. Bunlar yedi buçuk on üç arası.
Ha, şu bunlar dişi de var ya. Ha, bu dişi.
Ha, dişi de var burada.
yedi buçuk on.
Ne durmuşsun işte, tam durmuş bu.
Hiç. Kadir.
Ha?
Dostum ne yapıyorsun ya?
Beni de mi çekeceksin ya?
E, ya Kadir sen, sen, ya, sen benim çocuk arkadaşımsın ya.
Çek çek.
Seni çekmeyeceğiz de kimi çekeceğiz?
Oo, bunlar
Çok güzel. Bak bu şey ya.
Reis. Olacak bir şey söylesen al abi.
Kuş, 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 kuşluk öyle ha. Bak yapın vallahi, ben de bir video çekeyim şurada.
Al yirmi bir lira abi.
Tut elini tut Süleyman, tut.
Ya uzak duruyor gibi duruyor ya.
Çok çok diyor baksana yirmi
Bana gerek yok abi.
Ya
bir lira
Neden?
ağzını da sen ver abi.
yirmi. E sen de bir fiyat ver canım Kadir. O yirmi bir dediyse bir de sen söyle bakalım.
Caydık zaten, sıcak başımıza geçti.
Ha.
Geçti değil mi?
Şunu versen on ikiye alın abi.
E, o, o da öldürdün canım.
Ben de ya.
Lan abi,
<laughs>
Şimdi yirmi
abi sen, sen yaralı falan bırakmayacaksın, onu söylüyorsun ya.
yirmi, yirmi bir dedi, ben de ne diyeyim?
Sen boş ver olacak olacak.
Pazarda pay bırakayım.
on beş lira oldu mu bu?
Olmaz abi, olmaz.
Hadi bakayım.
Heh.
Olmaz abi.
He? Amcaoğlu.
Olmaz abi. Olacak olsa hiç kırmam seni, olmaz abi ya.
Hadi amcaoğlu. Ee? Lan biz de kuşlu köylü sayılırız lan.
Sen kaç dedin Süleyman buna?
yirmi bir dedim öyle abi ya.
yirmi bir. Kadir sen de on beş mi dedin?
He.
Çek bir şunu şöyle meydana. Bu ya.
Abi hayvanın en iyisi o ya.
Hı. Doğrusu hakikaten sen de Kadir vallahi bak hayvanın hayvanın güzelini buldun bak.
Kaç, aç bakalım bakayım ağzını. Ağzını açayım, kuzu bu kuzu koku da.
Bakayım ben kendim göreyim ağzını.
Ya sen bak bak.
Bak.
Aç ağzını bir kendim görmem lazım.
Bak abi bak.
Benim kuzu dişi var mı
Bak güzel abi.
Tabi tabi.
yok mu?
Oo yok sazım ya.
Bak güzel abi. Daha bir
Can
He.
tane çapa çıkıyor. İki tane çapa çıkıyor bunun.
Tamam.
İki tane çıktım bir yaşında o.
hayvan çok güzel ya.
Hadi olacağını söyle de alayım şunu.
Olacağını söyleyelim ya abi.
Kaç para?
yirmi lira olur abi, aşağı olmaz.
Lan abi sen gözünü seveyim sen çok diyorsun ya.
Olcu yirmi ha.
Hele hele. on altı oldu mu bu?
Abi aşağı olmaz o ya. Güzel abim olsa ben seni hiç kırar mıyım ya?
Şimdi kafam bozuluyor, yedi liraya şunu alacaksın ya.
Kırar mıyım? Hiç burada sıcakta bekler miyim?
He?
Bak.
Ekine kaç para diyor?
Al bu da yirmi lira.
Ya bak şimdi görüyor musun sen?
İşte.
Ya o hayvandan o hayvan bir miydi şimdi?
Olacak hikaye mi bu yani?
Al
Ona da yirmi diyorsun,
Bu şimdi hikaye mi bu?
on sekiz lira o zaman. Al on sekiz lira hadi.
ona da yirmi.
Tamam.
He.
Hadi on sekiz lira al.
İyi ona bir on beş aldım ha.
Yok abi.